Evrimci görüş, bir canlıyı oluşturan tüm bileşenlerin kör tesadüflerin ürünü olduğunu, kuşların uçmak için mükemmel kanatlara, balıkların yüzmek için ideal yüzgeçlere, ağaçların fotosentez yapmak için kusursuz hücrelere tesadüfen sahip olduklarını iddia eder. Bunun da ötesinde bu dogmatik görüş, hücrenin içindeki organellerin her birinin tesadüfen ortaya çıktığı iddiasındadır. Mitokondrilerin hücre için tesadüfen enerji üretir hale geldikleri, kofulların fazla maddelerin depolanması için rastlantıyla oluştukları, ribozomların tesadüfen protein sentezlemeye başladıkları şeklindeki mantıksızlıkları öne sürer. Darwinistler konuşmalarına bilimsel görüntüsü vermek için sözde halkın anlayamayacağı kadar derin mevzular bunlar imajı oluşturmaya çalışırlar. Konuyu daha karmaşık göstermek için konuşmalarını tesadüfsel rastlantı, rastlantısal sürüklenme, rastsal süreçler şeklindeki mantıksız ifadelerle süslerler. Ancak bu yaptıkları sadece aciz bir gizlenme çabasından ibarettir. Bilimsel her bulgu evrim teorisinin geçersizliğini bir kere daha ispatlar. Evrimcilerin hiçbir taktiği, evrendeki ince ayarın, uyumun ve aklın tesadüfen oluşmayacağı gerçeğini saklayamaz. Oxford Üniversitesi'nde tabii bilimler doktorası yapmış ve 1973 yılında Nobel Tıp Ödülünü kazanmış olan nörofizyolog Sir John Eccles, yaşamın tesadüflerle açıklanamayacağını şöyle ifade etmiştir.
Eğer her şeyde bir amaç ve tasarımın hakim olduğuna inanmazsanız, o zaman her şeyin sadece tesadüf ve gereklilikten ibaret olduğunu öne sürebilirsiniz. Ama varoluşunuzu açıklamak için tesadüf ve gerekliliğe bağlı kalmak aptalca bir şeydir. Bütün hayat ve elbette bütün insanlar kusursuz bir yaratılış planının parçasıdırlar.
Tesadüfler konusundaki açık sözlü otoritelerden birisi de sicim kuramının öncüsü, teorik fizikçi Michio Kaku'dur. Kaku, tesadüf kavramının bilimsel açıdan anlamsızlığını da şöyle özetler.
Ben bir zeka tarafından yaratılan kurallarla oluşmuş bir dünyamız olduğu sonucuna vardım. İnanın bana, bugün tesadüf diye adlandırdığımız hiçbir şey artık mantıklı gelmeyecek. Benim açımdan bizim evrensel bir akıl tarafından yaratılmış, şekillendirilmiş kanunlarla yönetilen bir planla var olduğumuz açık, tesadüflerle değil.